Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere çok lezzetli bir şekilde lahmacunun iç malzemesi nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Ben malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. O zaman buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle lahmacunumuzun sebzelerini temiz bir şekilde yıkıyoruz. Burada üç adet orta boy kuru soğanım var. Çarliston yeşil biberim, maydanozum ve domatesim, bir de sarımsağım var. Ben malzeme ölçüsünü e, açıklama kısmına hepsini yazacağım. Şimdi bu malzemeleri temiz bir şekilde yıkadıktan sonra soğanlarımızı tabii ki soyduk. Şimdi böyle ikiye bölüyorum. Tekrar da bölüyorum. Ve böyle robotumun içerisine doğruyorum. Malzemelerimizin hepsini robottan geçirip buradaki kabımın içerisine alacağım. Evet, soğanlarımı çektim. Arkadaşlar çok sulandırmıyoruz. Aşırı ezmiyoruz soğanımızı. Bakın böyle minik minik olacak şekilde olması yeterli. Şimdi hemen soğanımı böyle kabımın içerisine alıyorum. Evet, tekrardan robotumu yerine takıyorum. Arkadaşlar domateslerimizin kabuklarını soyuyoruz. Soyarsanız daha da güzel olur. O kabukları lahmacununuzun üzerinde böyle çıkmamış olur. Ben soydum domateslerimin kabuklarını. Biberlerimizin de şu baş kısımlarını böyle kesip atıyoruz. Şu uç kısımlarını da bu şekilde hemen doğruyorum robotumun içerisine. Ve aynı şekilde maydanozumu da temiz yıkadım. Aynı şekilde onu da robottan çekeceğim. Ve bütün malzemelerimi bu kabın içerisine alacağım. Evet arkadaşlar, bütün sebzelerimi robottan minik olacak şekilde çektim. Şimdi içerisine salçamı katıyorum. Salçamda böyle bir yemek kaşığı biber salçası dolu dolu kattım. Böyle gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı da domates salçası katıyorum. Bu burada dursun. Böyle karıştırdıktan sonra az gelirse ilave edeceğim. Şimdi arkadaşlar burada beş yüz gram kıymam var. Kıymamı da içerisine alıyorum. Ve tuzumu da ilave ediyorum. Ve tabi lahmacunumuzun olmazsa olmazı baharatlarımız. Baharat olarak da arkadaşlar bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı da yedi türlü baharat katıyorum. Tabi bu baharatların içinde sevmedikleriniz varsa katmak zorunda değilsiniz. Ama baharat çok güzel bir şekilde lahmacuna lezzet katıyor. Böyle bütün baharatlarımı da katıyorum.
Burada da böyle bir küçük kahve fincanı ayçiçek yağım var. Onu da içerisine döküyorum. Şimdi bu malzemeleri güzel bir şekilde elimle yoğuruyorum. İyice harmanlıyorum hepsini birbirine. Evet arkadaşlar, lahmacun iç harcım şu anda hazır. Muhteşem oldu arkadaşlar. O geri kalan salçamı da ilave ettim. Toplamda üç yemek kaşığı dolusu biber ve domates salçası karışık kullandım. İkisinden de. Tuz da iki buçuk tatlı kaşığı kullandım. Benim salçam da tuzluydu. Siz de e, salçanızın tuzuna göre ayarlayabilirsiniz. Böyle hafiften böyle alıp da parmağınızı bandırarak tuzuna bakabilirsiniz. E, şu anda hazır mahallemizin ekmek fırınına göndereceğim lahmacunları yapmak için. Çok güzel oluyor. Sizler de evinizde kendiniz bu şekilde lahmacunun iç harcını, iç malzemesini hazırlayıp mahalle fırınınıza gönderebilirsiniz. Ee, gerçekten de insan içine ne kattığını biliyor yani. Daha e, böyle sağlıklı. Eti nereden aldığınızı biliyorsunuz. Yani doğradığınız sebzeler hepsi taptaze olacak şekilde. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.